Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, tasavvuf kitabından devam ediyoruz. Konumuz nefsin mücahede ve tezkiyesi. Hazırlık. Tasavvufun ehemmiyeti bahsinde habis ve ahlaken zem edilen sıfatlar anlatıldı ve umumi fukahanın asıl ve metinlerinde açıklandığı gibi bunların izalesinin farz ayın olduğu da açıklandı. Lakin nakıs olan nefsin sıfatları onun izalesi arzu etmekle, tezkiyesine muttali olmakla, ahlak ve tasavvuf kitaplarını okumakla zail olmaz. Bilakis buna mücahede, ameli tezkiye etmek, nefsinin azgınlığından ve şehvetinin kuvvetinden kesilmeyi izafe etmek elbette lazımdır. Bir şiirde nefis çocuk gibidir. Ona mühlet verirsen anasını emmeye tutuşur. Yani nefsi haram olan şeylerden kesersen o zaman çocuğun sütten kesildiği gibi nefis de umudunu haramdan keser. Mücahedenin tarifi. Ragib Esfahani rahmetullahi aleyh Müfredat-ı Garibil Kur'an eserinde dedi ki, cihat ve mücahede düşmana karşı müdafasında gücünü tam sarf etmektir. Cihat üç nevidir. Zahir düşmanla mücahede, şeytanla mücahede ve nefis ile mücahede etmektir. Üçü de Allah-u Teala'nın şu kavline girer. Hac suresi 78. ayetinde. Allah uğrunda hakkını vererek cihad edin. Tevbe suresi 41. ayetinde mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad edin buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde düşmanlarınızla nasıl cihad ediyorsanız nefis, meyil, arzu ve hevalarınızla da öyle cihad edin buyurdu. Nefisle mücahede de nefsin zem edilen hevasından kesilip onun hilafına taşınmasıdır. Emir ve nehi yönünden Hazreti Allah'ın şeriatını tatbik etmeyi iltizam eylemektir. Kitap ve sünnetten delili. Allah-u Teala Ankebut suresinin 69. ayetinde ama bizim uğrumuzda cihad edenleri elbette kendi yollarımıza eriştireceğiz buyurdu. Fudale bin İbni Ubeyd radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki mücahit Allah için nefsiyle cihad eden kimseye derler dedi. Hükmü beyan edilip geçtiği gibi nefis tezkiyeti farz-ı ayındır. Bu ancak mücahede ile tamamlanır. Vacip tamam olmaz. Ancak vacip ile tamamlanır. Babına göre bundan dolayı mücahede farz-ı ayın oldu. Şeyh Abdülgani el-Nablusi rahmetullahi aleyh nefis ile mücahede ibadettir. Bu da ancak bir kimsede ilim ile hasıl olur ve o her mükellefin üzerine farz ayındır diye buyurdu. İnsanın nefsi noksan sıfatların değişmesinde zem edilen adetlerinin tebdilinde şüphe yoktur. Aksi takdirde Peygamber Efendimizin gönderilmesinde fayda olmazdı. Kendisinden sonra ona varis ve amil olan ulemalara da ve ıslah edici mürşitlere de ihtiyaç olmazdı. Yırtıcı kuşların ve parçalayıcı hayvanların eğitilmesi ve birçok sıfatların değişmesi mümkün olduğuna göre Allah'ın mükerrem kılıp ve ahsen takvim üzere halk ettiği insan buna daha layıktır.
Nefisle mücahede murat, nefsin sıfatlarının kökünü kazmak değildir. Bilakis onda murat onun kötülükten iyiliğe çıkarmak, Allah'ın muradı üzere götürmek ve Allah'ın rızasını istemektir. Kişi nefsi için gadap ettiğinde gadabın sıfatı zem edilmiştir. Şöyle ki bir kişi Hazreti Allah için gadap ettiği zaman gadap övülür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın hürmeti çiğnendiğinde veya hadlardan bir had ihmal edildiğinde gadaplandığı gibi. Lakin o Allah için Taif gününde eziyet edilip dövülüp ökçesi kanadığında nefsi için gadaplanmamış, bilakis kendisine eziyet eden kimselerin hidayeti için dua etmiştir. Onlar için özür dilemiş ve ey Allah'ım kavme hidayet et, muhakkak onlar bilmiyorlar buyurmuştur. Kibrin sıfatı da bu şekilde olup Müslüman Müslüman kardeşine karşı tekebbür ettiği zaman o da zemmedilmiştir. Ama mütekebbir olan kafirlere karşı tekebbür ettiği zaman bu sıfat övgüye layık olur. Çünkü o Allah yolunda ve onun şeriatının kapsamında kibirlenmiştir. Böylece zem edilen sıfatların birçoğu mücahede ile değişir ve memduh övülen olan sıfatlara yükselir. Mücahedenin yolu. Mücahedede aşamanın evveli kişinin kendi nefsinden razı olmaması ve nefsine onu yaratan ve var edenin Yusuf suresinde 53. ayetinde muhakkak nefis kötülüğü emreder buyurduğu gibi inanmasıdır. Muhakkak nefsin Hazreti Allah en büyük alıkoyan ve kesen olduğunu bilmesidir. Muhakkak nefsin Hazreti Allah'tan en büyük alıkoyan ve kesen olduğunu bilmesidir. Nefis Hazreti Allah'a yetiştiren en büyük şey olduğu gibi kötülükle emrettiğinde de ancak isyan ve muhalefetten zevk alır. Onunla mücahededen ve tezkiyesinden sonra kendi razı olur ve kendisinden de razı olunduğunda itaatlarla muvaffakat ve Allah'a ünsiyet etmekle surur ve sevinç duyar. Ne zaman ki Müslüman nefsin ayıplarını ortaya çıkararak onun terbiyesini talep etmede sadık olursa geniş vakit içinde insanların ayıbıyla meşgul olmaya, hatalarına sayarak ömrü zayi etmeye dönmez. İnsanlardan kendi ayıp ve hatalarından gafil olup başkalarının hatalarını saymakla vaktini sarf edeni gördüğünde onun ahmak bir cahil olduğunu bil. Ebu Medyen şiirinde itikad etmiş olduğun halde insanlara gizli, sana açık olan kendi ayıbına bak, başkalarının ayıbını görme. Bazıları da şiirlerinde dedi ki, sen bir fiilin benzerini yapıp ona nispet edilirken o fiili yapan kişiye levmetme. Her kim benzerini yaptığı şeyi zemmederse muhakkak bu durum o kişinin cehline delalet eder. Bu sebeple bazıları senin içinde ayıp devam ettiği müddetçe gayrının ayıbını görme, kul ayıptan ebedi olarak hali olmaz dediler. Müslüman bunu bildiği zaman nefsine yönelip onu saptırıcı şehvetlerinden ve noksan adetlerinden keser, ona taatın ve yaklaşmaların tatbikini gerekli görür. Mücahedede de yürüyüşü hesabınca adım adım ilerlerse o başlangıçta 7 organa taalluk eden insanlar isyanlardan uzak kalıp çekilir.
O yedi organ da dil, kulak, göz, el, ayak, karın ve ferçtir. Sonra bu yedi organların her biri münasip bir taatla süslenir ve zinetlenir. Bu yedi organ kalbe açılan pencerelerdir. Ya isyan zulmetlerinin onun üzerine dökülmesi ki bu o sebeple bulanır, hasta olur ya da onun üzerine itaat nurları girer ki bu sebeple ona şifa verir, onu nurlandırır. Sonra batın gizli olan sıfatlarla mücahedeye geçer. Kibir, riya ve gadap gibi noksan olan sıfatları tevazu, ihlas ve hilim gibi kamil olan sıfatlarla değiştirir. Mücahede yolu sülükü zor, etrafı çok yönlü ve salikin o yola tek başına girmesi zor olduğundan tedavi ve mücahede yollarını bilen, nefsinin ayıplarını anlayan mürşidin sohbeti amel bakımından faydalı olur. Mürid kuvvetli, tecrübeli nefsin tezkiyesini çeşitli hareketlerle tecrübe eden mürşidin sohbetinden yardım alır. Ruhaniyetinin kutsi kokusundan kesbettiği gibi müridi nefsinin tekmiline ve şahsiyetinde götürür. Noksanlıkların ve münkiratın üstüne çıkarır. Muhakkak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hali ve kavliyle ashab-ı kiramın nefislerini tezkiye eden ve besleyen en büyük tezkiye edici ilk mürşidiydi. Yüce Allah şu kavliyle Cuma suresinin 2. ayetinde: Çünkü ümmilere işlerinden kendilerine ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderilen odur. Kuşkusuz onlar önceden apaçık bir sapıklık içinde idiler diye vasfettiği gibi. Hastanın tabibine boyun eğip teslim olduğu gibi müridin de şeyhinin sohbetine yönelip ona boyun eğip teslim olması ona menfaat verir. Ne zaman ki şeytan müridin kalbine aldatıcı gurur hastalığını, şahsıyla yetinip iktifa etmeyi, nefsini beğenmeyi ve şeyhini gerekli görmemeyi sokarsa gevşekliğe döner, gidiyorum zanneder fakat yerinde durur. Vasıl oldum zanneder, halbuki kesilmiştir. Şeyh İsmail Hakkı rahmetullahi aleyh tefsirinde muhakkak bu taifeden, sufilerden ortalama olanlarından çoklarına suluk esnasında çok riyazet yaptığından dolayı nefsi mücahededen usanç duyup bıktığında ona bir takım afetler musallat olur. Bu sebeple şeytan onlara vesvese verir. Onların nefisleri de gerçekten bir makama yetiştik diye onları kandırır. Bu sebeple teslim ve tasarrufatına ve şeyhinin sohbetine ihtiyaç duymaz. Yanından çıkar ve nefislerinin isteği üzere yaşamaya başlarlar. Ayrılmak için hileye, aldatmaya düşerler ve şeytanın maskarası olurlar buyurmuştur. Hazreti Allah'a yönelmeden kesen şeyler dörttür. Nefis, dünya, şeytan ve halk.
Şeytan ve nefsin adaveti açıktır. Ancak halkın methi ve zemleri salikin Rabbine seyrine engeller. Evet, nefsin afetlerinden birisi halkın övgüsü, methi. Devamlı seni överlerse seviniyorsun, övülmeyi istiyorsun. İşte bu yolda, seyr-i sülükte bu seni engeller değerli kardeşim. Sofi olan, mürid olan bu övülmeye kulak asmamalıdır, değer vermemelidir. Bir de zemmedilme. Zemmedilme de insanın hoşuna gitmez. Kendine devamlı ben nasıl yerilirim, ben bunlardan üstünüm şeyi algısı verir. Bu da salikin, müridin ilerlemesine engel olur. Halkın içine fazla karışmamak lazım değerli kardeşlerim. Halkın içine karıştığın zaman senin maneviyatın etkilenir. Sen onların içine girdiğin zaman onlardan gıybet, dedikodu, fitne, bunlara kulak misafir olursun. Senin maneviyatın da engel olur. Hatta bazı Evliyaullah alimlerimiz şöyle diyor. Bid'at ehli tasavvufa karşı Allah dostlarını sevmeyen birisiyle tokalaşman senin keşfini kapatır. Senin maneviyatını engeller. Hatta onların yemeğini yememek lazım. Ona da dikkat etmek lazım. Bu yolda olan kişi çok dikkat edecek değerli kardeşlerim. Bid'at ehline, Allah dostlarına düşman olana bile muhabbet beslemeyecek. Muhabbet beslediği anda işte o zaman manevi olarak durur değerli kardeşlerim. Bir de bu tasavvuf yolunda en büyük engellerden birisi artık riyazat ve halvet yapan bir mürit ya da sofi o kadar halvet yapıyor, o kadar riyazat yapıyor. En sonunda şu algı geliyor ona. Ben oldum, ben piştim. Bazı bir de haller görürse ben piştim, ben oldum, artık şeyhimin sohbetine ihtiyaç yok der ve kibire düşer ve ayrılırsa o da büyük bir hata olur değerli kardeşlerim. Ona da dikkat etmek lazım. Cenab-ı Allah bizi istikametten ayırmasın.